Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta bahçemizden görüntülerle devam ediyoruz. Bahçemizin bu haftaki hali bu şekilde. Mısırlar neredeyse boyumuza yetişti. Domateslerimizin son halleri. Çiçeği bindiriyor şu an. Bayağı geliştiler. Domatesleri de var. Artık yeni çiçekler ve yeni domatesler çıkmaya başladı. Sonradan diktiğimiz salatalıklar çıkıyor. Fasulyelerimiz ip attı, çiçekteler. Fasulyeler falan var bazı yerlerde. Boylandı bayağı domateslerimiz burada. Altları komple domates. Şu şekilde bayağı domatesler var altlarda. Biberlerimiz falan iyice doldurmaya başladı. Boylandılar. Komple biber doldurdu. Fasulyeleri şu an altlarda olduğu için çok gösteremiyorum. Biraz da çamur buralar, çok giremiyorum içine. Sulandığı için. Geçebilirsem karşı tarafa. Geçemiyorum bile, sık bayağı. Heh, şuradan şöyle açıkta fasulyelerimiz bu şekilde. Artık bu hafta toplanırlar. Bayağı altlar dolu. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Son diktiğimiz salatalıklar büyümeye başladılar. Artık geçmek zorlaştı burada. İlkler salatalıklarını vermeye başladı. Bunlarda da var salatalıklar. Bir haftaya kadar bunlar bayağı bir yoğun şekilde salatalık yapar. Büyürler de. Şu şekilde. Patatesler komple çiçekte, kamerada çok belli oluyor mu bilmiyorum. Bunlar da en son diktiğimiz salatalıklar çıkmış. Bu taraflarda pek yok gibi. Bura çıkmamış. Tek tük çıkmış biraz. Bunda biraz var salatalık, çiçekler falan var.
Artık marullarımız geçti. Nar yenmez. Fasulyelerimiz iyice doldurmuşlar. Hepsi dolu. Bu şekilde kırk günlük fasulye. Domateslerimiz bir haftaya kadar kızarır diye tahmin ediyorum veya iki hafta. Bayağı bir biber çıkar. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dolma biberlerimiz. Arada dolma biberler dolduruyorlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.